Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün ne yapıyoruz İdil?
Peki Jimnastiğe gidiyoruz.
Jimnastiğe mi gidiyoruz?
Evet.
Hadi bakalım o zaman.
Gel gel, skuterını koyalım arkaya, gel.
Skuterımızı koyalım ve arabamıza binelim gidelim. Üşüdün mü İdil? Arkadaşlar burası çok soğuk.
Baya soğuk ya.
Evet, açalım anneciğim, dur dikkat et.
Baya.
Evet. Evet İdil şimdi geliyor arkadaşlar.
Sen de mi üşüdün anne? Saçların uçuşuyor.
Evet anneciğim, ben de üşüdüm. Çok rüzgar var.
Saçların uçuşuyor, uçuşuyor. Çok rüzgar var, çok soğuk hava.
Evet.
Evet.
<laughs> Peki sen bu soğukta nasıl skuterını sürmek istedin İdil?
Sanki her an kar yağabilecek gibi.
Anlatır mısın? Neden skuterını sürmek istedin?
Evet işte.
Babası sence neden skuterını sürmek istedi İdil?
Skuterını galiba aklına skuterı geldi. Arabamız biraz uzak deyince araba yürümek yerine skuterla gelmek istedi.
Öyle mi İdil?
Ben öyle düşünüyorum.
Araba çok uzak diye.
Evet, arabamız birazcık
Çok yorulurum diye.
Çok mu yorulursun? Peki sürebildin mi skuterını?
Sürebildim.
Ne kadar?
Ama bu ayakkabım mı? Bu ayakkabı bana sanki böyle düşecek gibi anne.
Anneciğim ayakkabın yeni olduğu için şu an alışmadın. Ondan dolayı düşecek gibi hissediyor olabilirsin. Biraz alışırsan belki daha iyi olur. Değil mi? Sıkıyor mu ayaklarını?
Sıkmıyor.
Sıkmıyor. Sadece düşecek gibi mi oluyorsun?
Evet.
Anladım. Bu yeni olduğu için biraz alışman lazım anneciğim. Alışırsak çok iyi olur.
alışmamız biraz zaman alabilir ve önceki ayakkabından biraz büyük. Bu kış için olduğu için birazcık büyük. Kış için biraz daha kalın ve tüylü ayakkabılar giyeriz, değil mi?
Evet arkadaşlar, dışarıda güneş var ama çok soğuk şu an İstanbul'da hava. Bugün Ocak 2. Kış ayındayız değil mi anneciğim?
Evet.
Sonra ne gelecek? İlkbahar, yaz, sonbahar, kış.
İlkbahar.
Arkadaşlar tekrar kışa döneceğiz. İdil bütün mevsimleri biliyor değil mi anneciğim?
Evet.
Şimdi nereye gidiyoruz peki İdil'cim?
Şimdi cumartesi yiyor. Belki cumartesiye giderken kar yağar.
Keşke kar yağsa, kar topu oynarız, kardan adam yaparız. Burnuna ne takacağız?
Havuç.
Ne takacağız?
Havuç.
Havuç takacağız.
İdil.
Ama yanımıza havuç almadık.
Hadi havucu bırak. Biz yanımıza senin eldivenlerini almadık. Nasıl kar top oynayacağız şimdi kar yağarsa?
Ama şu anda güneş var zaten, hemen kar yağmaz. Bence birkaç saat sonra yağabilir ya da gece yağabilir.
Ne yaptın İdil şimdi?
Şimdi kemerimi taktım.
Bütün çocuklar kemerini takmalı mı anneciğim?
Evet.
Yoksa ne olur?
Düşeriz.
Düşeriz değil mi?
Elimiz kanar.
Evet.
Başımız çarpar.
Baban da çok sallandırıyor.
Arkadaşlar bakın oyuncak gibi peynirim var. Balım var.
Peri bebeğin ve maymunu mu var?
Evet.
Hangisi eski oyuncakların arasından çıktı anneciğim?
Bu
Bakalım o neymiş?
maymun.
Bir gösterir misin? Maymunun gözlerine ne olmuş ya?
Gözleri gitmiş.
Gözleri nereye gitmiş? Silinmiş mi acaba? Sen ona yoksa banyo mu yaptırdın İdil?
Silmiş. Yo.
Banyo yaptırmadın mı onları? Nasıl sil? Sen de banyo yapmayı seviyor musun İdil?
Evet. Bıcı bıcı.
Bıcı bıcı.
Bıcı bıcı yapıyor. İdil banyo yapmayı çok seviyor.
Bıcı bıcı yapalım.
Dışarı gidiyoruz, oyun oynuyoruz, biz geziyoruz, dolaşıyoruz.
Mis gibi kokalım.
Sonra eve geldiğimizde biraz kirli oluyoruz. Kirli olduğumuz için de İdil hemen banyoya girip kendi oyuncaklarını ve kendisini yıkamak istiyor. Değil mi tatlım?
Evet.
Çıktın mı jimnastikten?
Evet.
Nasıldı anneciğim?
Güzel. Bak evet merhaba. Güzel güzel börek yapıştırdı.
Bakayım bir. Aa, öğretmenin sana sticker mi yapıştırdı?
Evet.
Neler var bunun üstünde? Anlat bakalım bize.
Göster bakalım anneciğim.
Gülen yüz, o böcek.
Gülen yüz ve Uğur böceği mi verdi size?
Evet.
Herkese verdi mi anneciğim?
Evet. Herkese vardı.
Çok mu mutlu oldun?
Evet.
Sevdin mi?
Evet.
Peki yoruldun mu bugün?
Göremedim.
Hiç yorulmadın mı? Ben sanki seni birazcık yorulmuş olarak gördüm. Hiç yorulmadın mı sen? Hatta yorulmuş, uykusu gelmiş gibi arkadaşlar. Sence babası?
Sanki her an uyuyacakmışsın gibi İdil. Böyle annenin kucağına yatsan, annen sanki böyle saçlarını okşasa hemen kıpış kıpış diye uyuyacak gibisin.
Uyuyacakmışsın gibi. Uyuyacak mısın yoksa? Uykun gelmedi mi? Ama birazcık yorulmuşsun gibi. En çok nerede yoruldun mesela?
Farkında.
Parkurda mı çok yoruldun? Arkadaşlar gördüğünüz gibi İdil parkurda bayağı bir mücadele etti. Takla attı, zıpladı ve bütün enerjisini attığını düşünüyorum ben. Evet, bugünkü jimnastik günümüz de bitti değil mi? Bu haftayı bitirdik.
Evet arkadaşlar şimdi biz markete gidiyoruz.
Markete mi gidiyoruz?
Evet.
Neler alacağız marketten?
Abur cubur.
Abur cubur kötü gün, kötü yiyecekler günü mü bugün? Gerçekten mi?
Evet, eve gidiyoruz.
Zararlı şeyler mi?
Evet, zararlı şeyler.
Zararlı şeyler günü mü bugün?
Evet, boncuk yoğurt.
Boncuklu yoğurt mu? Çok mu seviyorsun sen onu?
Evet. Evet.
Sizler de seviyor musunuz arkadaşlar boncuklu yoğurt?
En sevdiğim. En sevdiğim.
Ama bence en faydalı şeyler neler biliyor musun? Avokado, mandalina, elma, armut, balık, tavuk, et, süt. Bunlar daha faydalı. Bir de sen şeyi çok seviyorsun, böyle ayran gibi oluyor tadı. Biraz daha böyle ekşi. Ne onun adı içeceğin? Çok seviyorsun.
Limonata.
Hayır, böyle ayran gibi oluyor diyorum. Ayran gibi oluyor. O da böyle süt ürünü bir şey. Ne sence babası?
Kefir.
Evet arkadaşlar, İdil kefiri çok seviyor. Sade olanını alıyoruz.
Ama
Lıkır lıkır içiyorsun değil mi İdil'cim?
ben boncuk yoğurt en sevdiğim.
En sevdiğim boncuklu yoğurt mu? <laughs> Şeker yediğimiz zaman eve gidince ne yapıyoruz peki?
Tamam sana mı prenses?
Dişlerimizi fırçalarız.
Dişlerimizi fırçalıyoruz. Unutmuyoruz değil mi? Yoksa ne olur?
Dişlerimiz çürür.
Çürür değil mi dişlerimiz anneciğim?
Evet.
Evet arkadaşlar, sizler de şeker, çikolata ve benzeri şeyler yedikten sonra mutlaka dişlerinizi fırçalayın.
Ama biz şimdi markete gidiyoruz.
Şu an tek aklımda kalan market arkadaşlar. Çok seviyor market turu yapmayı, bir şeyler almayı. Özellikle abur cubur, ama her zaman abur cubur yemiyoruz değil mi anneciğim?
Evet.
Yemeğimizi yiyoruz, güçleniyoruz. Daha sonra bazı günlerde abur cuburumuzu tüketebiliriz. İdil'cim ne oldu?
Ben sıkıntımı kaybettim.
Sticker'ını mı kaybettin? Hangisini kaybettin anneciğim?
O böcekti.
Ne oldu? Nasıl oldu?
Kaybetti.
Düşürdün mü? Koltuğun üstüne mi düştü acaba? Tamam anneciğim.
Ama göremiyorum.
Tam indiğimizde tek tek bakarız koltukların üstüne, olur mu?
Olur.
Çok mu üzüldün sen?
Ama az önce benim elimde şuraya düştü.
Diye. Tamam, birazdan indiğimizde bulmaya çalışacağız o zaman.
Ama şu deliğin içine düşmüş olmasın.
İnşallah oraya düşmemiştir. Oraya düşerse biraz zor alırız ama oturduğumuz yerlere düştüyse bulabiliriz, değil mi? Çok mu üzüldün?
Evet. Ama marketten alırım yoksa. Bir düştüyse marketten alalım.
Hadi markette Uğur böcekli yoksa ne yapacağız? Senin küpelerin var Uğur böceği. Onlar sana yeter mi?
Hayır.
Yetmez mi?
O yapışkan değil.
Çok üzüldü arkadaşlar. İdil sticker'ını düşürmüş. En sevdiği Uğur böcekli sticker'ıydı. Neyse, bulamazsak alırız artık anneciğim. Üzülme sen, tamam mı?
Markete gidelim de abur cubur alalım.
Arkadaşlar İdil'in aklı sürekli markette, marketten neler alabiliriz onlar düşünüyor. Öyle işte, sizler de böyle misiniz arkadaşlar? İnşallah İdil sadece bir tane abur cubur alır. Değil mi İdil? Biraz önce üzgündü, şimdi gülüyorsun ya. Sevindin mi markete gideceksin diye? Arkadaşlar İdil o kadar çok üşüdü ki. Burası sıcacık diyor. Hayır, ben ondan istemiyorum. Sen ne istiyorsun buradan? Şimdi İdil'e sürpriz yaptık. Bir yere getirdik arkadaşlar. Bir şeyler yiyecekmiş İdil. Burayı beğendin mi? Gel birazcık gez istersen. Gel gez birazcık, bakalım neler var. Ne yiyeceksin sen şimdi? Ne yemek istiyorsun?
Waffle olur mu? Çikolatalı falan böyle. Tatlı bir waffle yer miyiz?
Bunlardan yer misin anneciğim? Waffle yiyelim mi?
Babası İdil bundan yesin o zaman, biz waffle yiyelim.
Olur, nasıl istersen.
Evet, şimdi akan çikolatalardan İdil. Çilekli mi istiyorsun, muzlu mu yoksa küçüklerden mi istiyorsun?
Küçüklerden. Ve büyüklerden.
Evet, şimdi arkadaşlar İdil çikolatalı waffle yiyecek veya çilekli muzlu yiyecek sadece. Hangisinden yiyeceksin anneciğim? Ablaya söyleyelim mi? Hangisinden yemek istiyorsun? Hangisinden yemek istiyorsun? Çilekli mi muzlu mu yoksa hem çilek hem muzlu mu? Hem çilek hem muzlu mu istiyorsun?
Evet.
Ay, burası Noel Baba'nın evi mi? Öyle bir kafe mi acaba İdil'cim?
Hayır.
Bak ama ben orada Noel Baba ile alakalı bir şeyler de gördüm. Birazdan göstereceğim sana. İdil'cim sana bir sürprizim var. Burası Noel Baba'nın evi mi acaba ya? Burada bir sürü şeyler var, oyuncaklar var. Hoşuna gitti mi? Dikkat et anneciğim, kırılmasın. Bak burada bir balık var. Balığı görmedin sen. Arkadaşlar balıklar yüzüyor ama canlı balık değil bunlar. İdil, burası Noel Baba'nın evi mi acaba ya? Bu süsler ne? Tren var, araba var, kar küresi var. Ve yüzen balıklar. İşte orası, bak ben sana dedim, gördün mü? Noel Baba'nın evi. Onlar da kutuları galiba onların. Sen burayı sevdin mi İdil? Sana sürpriz yapmak istemiştik. Böyle bir yere getirmek istemiştik seni. Sevdin mi? Evet arkadaşlar, şimdi kafeye geldik ama İdil sadece bunlarla ilgilendi şu anda. Birazdan waffle'ını yiyecek. Sevdin mi burayı anneciğim? Sevdin mi burayı?
İçinde su mu var?
Onun içinde de su var galiba. O da büyük bir kar küresi. Küre değil de kare olur. Çok mu sevdin sen o balıkları?
Büyük balık var.
Hem de ışıkları renkli renkli.
Bir tane küçük balık var. Bir tane küçük balık var.
Evet, iki tane küçük balık var. Diğeri büyük balık, anne balık. Renkleri de ışıkların değişiyor değil mi sürekli?
Evet.
Hepsi değişiyor İdil ya.
İçine su geliyor, yüzüyorlar.
Evet anneciğim, içinde yüzüyorlar.
Işığı da değişiyor, rengarenk oluyor.
Baba, bak yüzüyor balıklar içinde.
Evet, çok tatlı balıklar.
Çok mutlu oldu.
Kayıp balık Nemo'ya benziyor sanki.
Biraz önce bir şey konuşmuştunuz. Ne demişti ayı?
Baba, baksana.
İdil, İdil.
Mutluluktan.
Ne demişti Maşa ayıya?
Maşa ayıya ne demişti anneciğim?
Şaşkınlığa dönmüştü diyor.
Mutluluktan şaşkına döndü.
Mutluluktan. Sen şu anda mutluluktan şaşkına döndün sanki. Oyuncaklarını bile unuttun anneciğim masada. Hiç görmüyor arkadaşlar, oyuncaklarını bile umurunda değil şu anda.
Efendim kızım.
Baba bana
Aa evet, orada balonlar da varmış içinde.
Aa, balonlar da mı varmış içinde?
Evet evet şimdi.
Bir sürü renkli balon varmış. Çok beğendik. Evet. Birazdan abi onu yakmaya çalışacak ışıklarını. Geyik de mi var? Geyik de varmış arkadaşlar içinde. Bu kürenin içinde bakın. Geyik de var, balonlar da var. Hepsi var. Evet. Ne yapıyorsun İdil'cim sen şimdi? Arkadaşlar burada dev bir büyük süslü bir ağaç gördük. İdil onların süsleriyle oynuyor. İdil hangi renk süslerle süslemişler? O toplar ne renk anneciğim?
Sarı,
Sarı ve kırmızı toplarla süslemişler.
kırmızı.
Ve güller, beyaz beyaz çiçekler. Hepsi çok güzel değil mi anneciğim?
Bir de ışıklar yanıyor.
Aa, bir de ışıklar yanıyor. İnanamıyorum. Çok güzel bu ağaç değil mi anneciğim?
Evet.
Çok beğendi burayı arkadaşlar İdil. Ağacı ayrı beğendi. Noel Baba süslerini ayrı beğendi. Ve süslerle oynamayı çok seviyor İdil. Evet, şimdi İdil yiyeceklerimizi getiriyor.
Oo.
Aferin İdil. Başardın sen bunu. Başardın İdil. Evet, tepsiyi tek başına tutabildin birazcık. Babanın yardımı da var değil mi anneciğim? Evet, İdil şimdi yiyeceklerimizi getirdi ve yemeye başladı.
İçeceğin neyliymiş? Ağzını yedi.
Sen renkli renkli şekerli mi istedin anneciğim?
Yavaş.
Renkli renkli şekerli mi istedin İdil'ciğim?
Tadını beğendi mi peki?
Nereden?
Tabii açarım. Sen içeceğini neyli istemiştin?
Çilek.
Bir de
Çilekli mi?
Bir de muzu.
oo, harika bir içecek.
Sanki karpuz resmi de var onun üstünde.
Karpuz resmi var da böyle karışık bir şeyler istedi İdil galiba.
İdil çok beğendi arkadaşlar. Şu anda nefes almadan yiyor çikolatası waffle'ını. Evet. Peçete mi istiyorsun anneciğim? Peçeteyle siliyor ağzını İdil'ciğim.
Pipetimi de koydum. Afiyet olsun.
Afiyet olsun bebeğim. Çok beğendin mi? Peki burayı beğendin mi? Bence de çok güzel. Ben bu ağaca bayıldım arkadaşlar.
Ne kadar beğendiğini bir anlatır mısın annene? Çok çok.
Şu anda evet devam etsin. İdil'cim yemeğe devam etsin arkadaşlar. Videomuzu burada durduralım. Ve İdil'cim yiyeceğini yemeye devam etsin. Afiyet olsun anneciğim.
Teşekkür etmeyi unuttum. <laughs> Aşkım çok mu acıktın sen?